Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Etimesgut Belediye Meclisi olağan toplantısı üç Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe, Birleşim bir oturum bir, açılış saati on altı. Açılış ve yoklama yeterli sayımız var mıdır? Vardır. Açılış e, açıyorum arkadaşlar. Birinci maddemiz geçen toplantıya ait tutanak özeti. Tutanak özeti gündemin ekinde dağıtıldığından okunmadan oylarınızı öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemiz on bir Temmuz Dünya Nüfus Günü'nde hızla artan nüfus ile birlikte aile planlamasının önemi hakkında çeşitli programlar düzenlenmesine ilişkin Kadın Aile ve Çocuk Komisyonu, Engelliler Komisyonu ile İl Sağlık Komisyonları müşterek raporu. Komisyon üzerine, komisyon raporu üzerine konuşmak isteyen var mı? Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekilde oylarınıza sunup kabul edenler, et, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Üçüncü maddemiz yirmi dört pardon, üçüncü maddemiz yirmi dört Temmuz'un gazeteciler ve basın bayramı olması münasebetiyle ilçemizde uygun görülen bir yerde geçmişten günümüze gazetecilik ve basın alanında kullanılan araç ve gereçlerden oluşan bir sergi organize edilmesine ilişkin Sosyal Hizmetler Komisyonu, Yaşlar Komisyonu ile Bütçe ve Plan Komisyonlarının müşterek raporu. Komisyon raporu üzerine söz almak isteyen var mıdır? Komisyon raporunu geldiği ve yazılı şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir izin talebi var arkadaşlar. Yusuf Tecere'nin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı söz almak isteyenler, buyurun.
Değerli Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, emektar gazeteci arkadaşlarım ve YouTube kanalı üzerinden bizleri takip eden herkese selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, birkaç gün önce M H P'li bir arkadaşım Erol Özcan, ilçemizde yapılan asfalt ihalesiyle ilgili bir takım sıkıntıları dile getirdi. Sağ olsun göstermiş olduğu ilgi bizleri mutlu etti. Soruların iki ana maddede toplandığını gördük. Bunlardan bir tanesi neden yirmi bir B ihale şekli tercih edildi? Bir de neden fiyat bu kadar pahalı dedi.
Biz bu iki sıkıntılı durumla ilgili olarak ben bugün e, Fen İşleri Müdürlüğü'nde çalışan, şu anda aramızda olan Arzu Hanım'ı makamıma davet ettim ve kendisine dedim ki Arzu Hanım, biz bu ihaleyi yaptık ama bu ihalede sizi rahatsız eden, bizi rahatsız eden, toplumu rahatsız edecek herhangi bir şey var mı? <clears throat> Bana şöyle dedi. Başkanım dedi, ben iki bin yedi yılından beri belediyede çalışıyorum. Yanılmıyorum umarım. Ee, elektrik, elektrik, elektronik mühendisiyim. Değil müdürüm, siz de bu dava dosyayla ilgili olarak hak edilmeyen bir imzayı bana attıramazsınız dedi. Benim üç çocuğum var dedi. Eve dedi çok rahat gidiyorum dedi. Ben de kendisini yolcu ettim, teşekkür ettim. Şimdi kendisini yolcu edip teşekkür edip siyasi kısma geçmek istiyorum. Teşekkür ediyorum Arzu Hanım. Buyurun. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında yapmış olduğumuz asfalt ihalesinden önce biz nerede hata yapmış olabiliriz diye kendim de kendimi sorgulamadan edemedim. Ve iki bin yirmi dört yılına gelmeden önce iki bin yirmi iki yılını, iki bin yirmi üç yılını bir incelemek istedim. iki bin yirmi iki ile başladım. iki bin yirmi iki yılında doksan bin ton asfalt almışız. Ve üç parçada almışız. Aynı ihale adıyla almışız. Bu yasal değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılında üç dosyada aldığımız doksan bin ton İHA, e, asfaltın keşif bedeline baktım. İlk parti. İlk partide iki bin yirmi iki yılında otuz bin ton asfaltın yaklaşık maliyeti yirmi milyon sekiz yüz elli bin lira. Şimdi AK Parti Grup Başkanı Avukat Bey'e sormak istiyorum. yirmi milyon sekiz yüz elli bin lira asfalt keşif bedeli ihalesinin aşağı yukarı kaç paraya ihale edilmiş olabileceğini düşünüyorsunuz? İnteraktif bir meclis toplantısı olsun. yirmi milyon veya yanınızda bir iş adamı arkadaşımız var. yirmi milyon sekiz yüz elli bin liradan çıkan ihaleyi sizce ne kadar alınmış olur?
Bence muhatabı Erol Bey.
Erol Bey'e soralım. Hayır hayır ben e, e, e,
Oradan devam edelim.
Başkanım ne cevap vereyim?
O da
evet ben de
iki bin yirmi iki ile ilgili suç duyurusunda bulun, ben oy, oy vereyim.
teşekkür ediyorum. Evet çok sağ ol. Efendim suç duyurusunu geleceğiz. Bir saniye. Biz soruya cevap istedik. Mehmet abi bir saniye. Ben soruya cevap istedim. Yani Ya yirmi, keşif bedeli yirmi milyon sekiz yüz elli bin lira olan, bakın hemen arkanızda ticaretle uğraşan bir kardeşim var. Yanınızda yine Sayın Başkan Vekilim var. O da ticaretle uğraşıyor. yirmi milyon sekiz yüz elli bin liraya ihale edilen iş kaç paraya ihale sonuçlandırılmıştır? Bunu söyleyebiliriz herhalde. Tahminde bulunacağız ya.
yirmi üç birime başkanım.
Efendim?
Açık artırmayla yirmi üç birime.
Ha, şimdi yirmi milyon diyor ya. Ayhan Bey yirmi üç milyon dedi. Ayhan Bey çok insaflısınız. Tahmini bedeli yirmi milyon sekiz yüz elli bin lira olan bu ihaleyi arkadaşlarımız yirmi dört milyon liraya vermiş. Ya kendin tahmini bedel biçiyorsun yirmi milyon lira. Siz yirmi dört milyon lirayı ihaleye vermişsiniz Erol, Erol Bey.
İniş
İniş yok. Keşif bedelinin üzerinde. Bir avukat olarak herhalde bunu yorumlayacak, yorumlamak size düşer. Peki.
Yorumlamaya gerek yok başkanım.
Yok.
Teftişe gönderin hep beraber net.
Teşekkür ediyorum Mehmet abi, çok sağ olun. Ayak ağzınıza sağlık. Şimdi
Mehmet abi onu diyorsun da Erol Bey de mahkemeye götürsün. Ya Ayhan, o, o zaten bak.
evet. Arka...
Hayır, Erol Bey var.
Karşılıklı konuşmayalım arkadaşlar lütfen.
O soru önergesi aldı, verdi, cevabını aldı.
Evet evet biz
Her şeyi atlamadı. Bak adım bak dedi.
şimdi
Okudum orada. Buyur başkanım.
tabii ki evet, ben de soru önergesini cevaplarken geçmişteki verileri de gün yüzüne çıkarmak istedim. O yüzden dedim. Mehmet abi de doğru söylüyor.
İşte başkan net yani net.
Çok haklısınız Mehmet abi.
Ne oy vereceğim ne şahit mi ne hep, hepsinde var.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir dava süreci olursa sizi de e, altına yazacağız.
Aynen çağırın.
Altına yazmıyorum, oylayacağız ya.
Ya neyse işte.
Heyecanınıza veriyorum da sürekli bize dönüyorsunuz.
Peki. iki bin yirmi iki yılında doksan bin ton asfalt almışız. Serimi, asfalt alımı. dokuz yüz altmış altı liraya, dokuz yüz altmış altı liraya bir ton asfalt almışız. Dolar kurunun on dört lira olduğu bir dönemde yetmiş dolara biz asfaltı satın almışız Erol Bey. yetmiş dolara. iki bin yirmi iki yılında. iki bin yirmi iki yılından sonra iki bin yirmi üç yılında yüz bin ton asfalt satın almışız. İki parça halinde. Bu arada iki bin yirmi iki yılıyla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. İlk alımımızı Nisan'da yapmışız. İkinci alımı arkadaşlar Ağustos'ta yapmışız. Üçüncü alımı Ağustos, Eylül, Ekim'de yapmışız. Ya yüz bin tonun yaklaşık aşağı yukarı yüz bin tonluk asfalt ihtiyacımız var. Bunu neden üç parçada aldık? Neden biliyor musunuz? Bu ihaleyi alacak firma zarar etmesin diye. Kar etsin, hem de ne karlar. İki ay sonra tekrar asfalta ihtiyacımız olduğunu görmüyor musunuz? Ağustos'ta otuz bin alıyorsunuz, Ekim'de tekrar otuz bin alıyorsunuz. Alsanız altmış bini tek kalemde almıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Etimesgut halkının Kaynakları bir yerlere gidiyor.
Oradan adres, adrese teslim.
İki, siz de eminim ki o kaynakları siz de e, bir şekilde gitmesini siz de istemediniz.
Başkanım adrese teslim oldu.
Adrese neyse. iki bin yirmi üç yılına gelelim. iki bin yirmi üç yılında yüz bin ton asfalta ihtiyacımız var. Bu Fen İşleri Müdürlüğü tarafından tespit edilmiş. İki seferde satın almışız. elli bin, elli bin. bin dört yüz otuz T L ton başına asfaltı ücret ödemişiz arkadaşlar. yetmiş, o günkü dolar kuruna göre yetmiş beş dolar. Yani iki bin yirmi ikide yetmiş dolara aldığımız asfaltı tolere edilebilir artışla yetmiş beş dolara almışız. Evet. Asıl konu başlığına geliyoruz. iki bin yirmi dört yılında ne yapmışız? iki bin yirmi dört yılında yirmi beş bin ton asfalt almışız. Erol Bey, buraya çıkıp da on bin ton asfalt diyerek vatandaşı ve meclis üyesi arkadaşlarımızı yanılttığınızı buradan ifade etmek istiyorum. Eminim ki yani bilerek yapmadığınız bir hataydı. on bin ton değil, yirmi beş bin tondu. yirmi beş bin tonda tonu iki bin üç yüz altmış liraya aldığımız iki bin üç yüz altmış liraya aldığımız asfaltın bugünkü dolar karşılığı, dolar kuru karşılığı altmış sekiz dolar. Son üç yıl içerisinde en ucuz asfaltı biz aldık. En ucuz asfaltı biz aldık. Evet, şimdi neden yirmi bir B ihalesi yapıldığı kısmına gelelim. Doğal afet yok, Allah korusun. Salgın yok, Allah korusun. Can, mal kaybı yok, Allah korusun. Ne işiniz vardı? yirmi bir B dediğiniz şey Cumhuriyet Halk Partisi ile bağdaşmaz. Siz niçin yirmi bir B yaptınız dediniz. Biz de teşekkür ettik. yirmi bir B'yi bilen, çok yapan birinden öğrendim. Neden yapmışız, nasıl yapmışız söylüyorum size. Öngörülemeyen bir durum olması durumunda da ve aciliyetli bir durum olması durumunda da yirmi bir B yapılıyor. Biz açık ihale yaptık arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında asfalt ihalemizi açık yaptık. altı firma katıldı. Bir firma, e, firmayı da söyleyeyim de alan firmayı da. Söğüt İnşaat aldı. Ama ihale, Kamu İhale Kurumu tarafından yaklaşık dört ay sonra iptal edildi. İşe başlayamadık. Yani bu devletin Kamu İhale Kurumu tarafından iptal edilmesiyle bizim yaklaşık üç dört ay sonra kucağımızda bir şey kaldı. Ne dediler? Ya arkadaşım bu ihale iptal oldu, asfaltı bu şekilde yapamazsınız. Biz de çalışma arkadaşlarımızla oturduk ve şuna karar verdik. Burada öngörülemeyen bir durum var. Bir an önce asfaltı atmamız lazım. Ankara'da kış koşulları ağır ve bir hayli yaklaştı. Dört tane firmayı çağırmışız. Almış olduğumuz teklifler doğrultusunda bu işlemi yaptıran firmaya vermişiz. Alnımız Beyaz. Alnımız beyaz.
Yani pardon, bir şey soracağım.
Şimdi e, hemen bir, evet.
Kamu ihale kurumu iptal ettiği için mi Söğüt İnşaat'la devam etmediniz? Buradan bu mu çıkıyor?
Hanımefendi, Söğüt İnşaat'a itiraz var. Biz yapmadık. Diğer firmalar ve iş
Firmalar kendi arasında
Tamam.
kendi.
Hayır, ben sadece şunu, şunu öğrenmek istiyorum.
Evet evet. Doğru. Tabii.
Yani burada itiraz oldu.
Aynen.
Kamu ihale kurumu da bunu iptal ettiği için siz başka firmalarla...
Biz başka firmalarla çalışmak istedik.
Peki aynı şeyi standart katı hata niye yapmadınız?
Yap.
Orada da kamu ihale kurumu ilk ihaleyi iptal etti.
Evet.
Ama siz üç ay sonra tekrar ihale yaptınız aynı firmayla ve fiyatı çok çok daha farklı.
Bu bu bizim bu, bu bizim bu bizim e, Nilüfer Hanım, bu bizim e, müsaadenizle bu belediyeyi biz yönetiyoruz.
bir milyon.
Nerede ne yapacağımıza da biz kendimiz karar verelim.
Hayır, ben bir şey demiyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki bundan dolayı bunu iptal ettik.
engeli aşmak.
Evet. Biz etmedik hanımefendi.
Ama aynı şeyi şimdi dediniz ya, kamu ihale tamam iptal etti.
Nilüfer Hanım, i, kamu ihale kurumu iptal. Bakın. Evet.
Sonra başka firmalarla çalıştınız. Ben de diyorum ki burada niye standart katı hata yapmadınız peki?
E yani ya biz
Lütfen, lütfen.
Ya ben de soru soruyorum.
tabii ki Nilüfer Hanım çok ya Allah Allah bırakın ya.
Bir şey yok ki bunda. Soru soruyorum.
Ya
Buradaki sebep
Ya
siz bu ya arkadaşlar siz bu Nilüfer
neydi?
o zaman bir daha müdahale etmeyelim lütfen.
Hanım'ın soru sormasına neden rahatsız oluyorsunuz?
Lütfen müdahale etmeyelim.
Tepki veriyorsun.
Çok haklısınız Nilüfer Hanım.
Müdahale etmeyelim.
Nilüfer Hanım, biz katı atıkla ilgili yapmış olduğumuz karar bu yöndeydi. Asfaltla ilgili almış olduğumuz karar da bu yönde. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de
Şimdi e, Sayın Erol Özcan'ın bir e, eleştirisini daha gündeme getiriyorum. iki bin yirmi iki yılında yapılan üç ihaleye giren firmaları söylüyorum size. Çetin İşletmeleri, Makimsan, Uğural. İkinci, iki bin yirmi ikinin ikinci ihalesi Çetin İşletmeleri, Makimsan, Uğural. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki yılı üçüncü ihale Uğural, Makimsan. Artık Çetin İşletmeleri e, umudunu kaybetmiş. Üçüncü ihaleye de girmemiş. Giren bu üç ihaleye toplam giren firma sayısı Nilüfer Hanım üç. üç ihaleye de giren firma sayısı üç ve aynı firmalar. Bir e, şey daha söyledi. E, bir eleştiri daha getirdi Erol Bey. Diyor ki ya diyor burada diyor alınan teklifler birbirine çok yakın. Allah Allah. O, doğru, haklı. Ben de dedim gerçekten hepsi birbirine yakın. Siz yaptığınız son beş ihalede verilen tüm teklifler, tüm teklifler iki bin yirmi iki yılı rakamları içerisinde hepsi bir milyon bandının içinde rakamlar. Erol Bey, biz eleştiriye açık bir partiyiz ama lütfen dersinizi iyi çalışın. Dersinizi iyi çalışmadığınız için yüzde altmışlardan bugün yüzde yirmilerle yönetimi devrettiniz. Bu şekilde çalışmaya devam ederseniz iktidarı da vereceksiniz. İktidar ortaklığınızı da. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
alakası
Oturduğum Erol Bey.
Tabii buyurun.
Peki.
Şimdi Sayın Başkanım, o dediğiniz yıllarla ilgili ben meclis üyesi olarak soruşturma açılmasını talep ediyorum, oylarınıza sunuyorum.
Efendim e, bakın e, bir, bir saniye, bir saniyenizi rica edeceğim.
Ben o
Bir saniyenizi rica edeceğim. Mehmet abi, saygı duyduğum, değer verdiğim birisiniz. Biz buraya geldiğimizden beri, biz buraya geldiğimiz, yönetimi devraldığımızdan beri maşallah hiç eksik olmayan Sayıştay, bir saniye efendim, bir, ama Mehmet abi, yani bir saniyenizi rica ediyorum.
başkanım yanlış demiyorum, ben size yanlış demiyorum ama buyurun.
E, biz geldiğimizden beri yaklaşık on beş aydır bir gün Sayıştay vesaire denetiminden eksik olmayan arkadaşlarımız buradaki yirmi milyon lira keşifle çıkan işi yirmi beş milyon liraya birine verilmesine göz yummuştur. Ben hangi mahkemeye gideyim? Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Başkanım ben yani meclis üyesi olarak soru önergesi veriyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Teftişe gönderin.
Belediye meclisi gündemindeki diğer konuların.
Ha, pardon, öbür mecliste de vereceğim.
Peki buyurun, buyurun.
Hırsızlık
Mehmet abi, dikkat etmen gereken mevzu şu. iki bin yirmi iki yılında yetmiş bir dolara verilen ihale bugünün şartlarında bence bunu sorman lazım kendi kendine.
Haklı, haklısınız olabilir. Ya ben de şunu diyorum kardeş, yanlış demiyorum bunu.
Pardon.
Diyorum ki haklısınız belki.
Ki, karşılıklı konuşmayalım arkadaşlar, lütfen, lütfen, lütfen.
Soru önergesi vereyim savcılığa gibi ben de vereceğim diyorum ben.
Buyurun Erol Bey.
Allah Allah.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri,
Oylara vereceğim zaten yani bununla ilgili.
kıymetli basınımız, Etimesgut'umuzun güzel insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen ay asfalt alım ihalesiyle alakalı soru önergesi verdik ve bu soru önergesinin cevabını tarafımıza ilgili arkadaşlar ilettiler. Bu iletmeleri neticesinde çıkan cevaplara istinaden burada kürsüde birkaç gün önce gerekli açıklamaları yaptım. Mutlu Başkan'ın dediğine göre yirmi beş bin ton asfalt ihalesi yapılmış. Mutlu Başkan gelen cevapta on bin ton yazıyor. Cevap da aşağıda yanımda olmadığı için size ayrıyeten göstereceğim bunu. on bin ton asfalt var. Bu bir. İkincisi, Sayın Başkanımın dediği gibi iki bin yirmi iki ile yani geçmişle alakalı maddi bir hata ihalede olmaz başkan.
Maddi bir hata olmuştur Erol Bey. Maddi, size verilen cevapta dedim bakın, maddi ihalesi değil.
Hayır hayır. Beni bakın, maddi hata bana gelen cevaba göre ben konuştuğum için orada bir maddi hata varsa siz onunla alakalı beni suçlayamazsınız.
Evet. Ben size gelen, yok sizi suçlamıyorum.
Tamam.
Ben sadece dedim ki,
Hayır. Az önce öyle söylediniz. Maddi bir hata varsa o zaman idareci bana bu hatayı yaparken doğru cevap verecek.
tabii ki. Doğru, haklısınız.
Sizden sonra ihale yapılmış olabilir.
Bizden sonra ihale yapılmadı. İhale hayır.
Cevap verildikten sonra ihale yapılmış olabilir.
Hayır.
Evet.
Tamam arkadaşlar lütfen.
Hayır.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Buyurun, buyurun.
Şimdi geçmişle alakalı, daha önceki yıllarla alakalı, alımlarla alakalı Mehmet Başkanımın söylediği gibi ne varsa gerekli olan savcılığa, suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Bunun altına hepimiz imza atarız. Bu konuda da hemfikiriz. Geçmişle alakalı bizi lütfen, biz şu anda bu meclisi konuşuyoruz, bu dönemi konuşuyoruz. Geçmişle alakalı bir sıkıntı varsa bununla ilgili gereken işlemleri lütfen yapınız. Altına da imzamızı atalım. Bununla alakalı da sorun yok.
İkincisi, e, evet, bir de şöyle bir şey söylediniz. Geçmişte ihaleler yapıldı. Bu ihalelerde üç firma katıldı. Üçü de aynı dediniz.
Evet.
Evet. Kamu ihale kanununa göre yapılan ihaleler e-ihale yapıldığından dolayı ve açık ihale yapıldığından dolayı üç firmanın dışında beş firma, yedi firma, sekiz firma, bütün firmalar katılabilir. Eğer bu ihaleyi davet usulü yapmıyorsanız, davetiyeyi kendiniz göndermiyorsanız, firmaları davetiyeyi siz kendiniz gönderdiğiniz için davetiye olan firmaları seçebilirsiniz. Ama açık ihale yapmış olduğunuz ihalede firmaların kimler olduğunu sizlerin seçmesi mümkün değil. Diyarbakır'daki bir firma da katılabilir bu ihaleye. Dolayısıyla da bu açık ihale ve kamu ihale kanununa göre açık ihale yapılan bir ihalede üç firmanın aynı şekilde katılmış olması, bir firma aldıysa yanına bir arkadaş diyelim ki sen de gir demiş olabilir ama beşinci, dördüncü, altıncı firmaları engelleyemez. Onları da kesinlikle engellememiştir. Diğer bir mevzu, siz ihaleyi yaptınız, ihaleyi iptal ettiniz. Kamu ihale, bir saniye, lafımı, lafımı düzeltiyorum.
Biz yapmadık ama Erol Bey.
İhaleyi yaptınız, kamu ihale kurumundaki itirazlar nedeniyle bu ihale iptal oldu. Söğüt İnşaat'ta kalmıştı. dört ay askıda kaldı ihale vesaire denildiğinde iptal oldu. Daha sonra yirmi bir B ile ihaleye çıkıyorsunuz. Açıklamanız şöyle. Bir kere yirmi bir B'de ihaleye çıktığınızda firmaları siz kendiniz belirliyorsunuz. Bakın siz, siz davet ediyorsunuz.
Evet.
Daha önce sizin firmanız, şey pardon belediyemiz açık ihaleyle çıkmış ve Söğüt İnşaat'ın almış olduğu ihalede siz bu yirmi bir B kapsamında Söğüt İnşaat'ı neden davet listesine eklemediniz? Bu bir. Niye eklemediniz? altı firma katıldı madem. O altı firmanın içerisindeki firmalar asfalt firmalarıysa bunları neden ihaleye davet etmediniz? İkincisi, davet etmediğiniz gibi bu firmaları belirlediniz. Doğru. Davet gönderdiniz. Dört tane firmaya yetkinliği olmayan insanlara davet gönderdiniz ki iki tanesini zaten
Erol Bey, hepsinin yetki belgeleri ihale dosyasının içerisinde vardır. Yetki belgesi olmayan, bu konuda
teklifleri, bakın
İhaleye giremez.
yeterlilik belgesi olmayan, yeterlilik belgesi olmayan asla giremez.
teklifleri tamam. Dört tane firmanın, dört tane firmanın zaten iki tanesi teklifleri geçersiz.
Hı hı.
Dört davet ettiğiniz dört firmanın iki teklifi geçersiz.
Evet.
İkincisi, madem bu kadar acil, madem bu kadar önemli asfalt ihalesi yapacaksınız, üç G ile yapın, istisna yapın. üç günde ihale yaparsınız, askıda durur. Yani EKAP'ta askıda durur. Ben de dahil olmak üzere yetkinliği olan kim varsa bu konuyla alakalı gelip bu davetinize icabet eder. Yani istisna ihaleye girer ve rekabetçi ortam yaratılır idi. Ama yirmi bir B yaparak zaten bunun önüne geçiyorsunuz. Davetiyeleri siz gönderdiğiniz için, bakın davetiyeleri siz gönderdiğiniz için X bir firma kesinlikle bu ihaleye katılması mümkün değil.
üç G ihalesini yapmış olsaydınız üç gün sonra ihalesini yapardınız. E, e, soru önergesinin cevabında aynen şöyle dediniz. Açık ihaleye çıkarsak kırk beş elli gün süre alır.
Doğru.
E, madem böyle acilse o zaman üç G istisna yapın. Hızlı bir şekilde çıkın diyorum ben de. Bu, bu tercih edilebilirdi. Bizim tespitimiz Sayın Başkan, bakın az önce çok güzel bir cümle kullandınız.
Takdir hakkımızı kullandık müsaade edin.
Bakın az önce bir şey söyle, az önce iki bin yirmi iki ile alakalı bir cümle kullandınız. Üç kere asfalt ihalesi yaptınız dediniz.
Evet.
Yapmışsınız dediniz. Üçü toplanıp peş peşe yapılabilir miydi dediniz. Doğru mu?
Evet. Tek seferde yapılabilir.
Tek seferde yapılabilir dediniz. Bakın size, size aynen olmadığınız için söylüyorum. Sizin soru önergesini verdik. Daha bu ay verdiğimiz. Fen İşleri Müdürlüğü'nün dört tane, bakın dört tane tesise ait mobilya işini niye peş peşe yaptınız? yirmi bir F'ten. Toplasaydınız tek seferde yapsaydınız. Neden yaptınız?
Onu bilmiyorum, araştırıp cevap vereceğim.
yirmi yedi. Bakın ben söyleyeyim size, bütün, bütün deliller bende var. yirmi yedi on bir iki bin yirmi dörtte yapıyorsunuz. yirmi bir F aynı müdürlük. Bakın mobilya alım işi. yirmi dokuz on birde yapıyorsunuz. Aynı şekilde mobilya işi. Sonra nereye gidiyor? Bir saniye söylediğini baş, bir saniye yirmi dokuzunda yapıyorsunuz.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Önce soru önergesinin cevabını alsın, ondan sonra.
Başkan, az önce başkanın iki bin yirmi iki yılında peş peşe yapılan ihalelerle alakalı sözüne atıfta bulunuyorum. Başkan da araştıracağını söylüyor. Ben de diyorum ki tamam, aynı şekilde diyorum ki ben de diyorum ki üç dört tane ihaleyi bakın mobilya ihalesiyle alakalı dört taneyi birleştirip tek ihale yapabilirdiniz dedim. Yapmadınız. yirmi yedi, yirmi dokuz, sıfır üç ikişer gün arayla yapıyorsunuz. Bakın yirmi bir F yapıyorsunuz. Pazarlık usulü yapıyorsunuz ve üç tanesini de aynı firma alıyor. Bakın. İyi araştırın, iyi bakın. Asfaltla ilgili sözlerimin, yani daha önceki açıkladığım nedenlerden dolayı yirmi bir B'nin yapılması e, kısmını açıkladım. Asfaltın tonajını da söyledim. Gelen yazıyı da sizinle paylaşabilirim. Siz diyorsunuz ki madde hata olabilir. O benim sorunum değil çünkü bana gelen cevabı ben aynen burada ilettim. Teşekkür ederim.
Peki Erol Bey, teşekkür ederiz. Belediye Meclisi gündemindeki diğer konuların görüşülüp bir karara bağlanması için dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü saat on altıda toplanmak üzere oturumu kapatıyorum arkadaşlar.